Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle
Bugün sizlere ağacımızı süsleyeceğiz. Şaka şaka.
şaka.
Gel, gerçek ağacımız.
Tabii ki bu değil. Bu gerçek ağacımız en büyük.
Süslü.
Önce o zaman bir saniye sakin olalım. Karlar yukarıdan yağdığı için biz de doğal bir görünüm vermek istediğimiz için o zaman ne yapacağız? Üst taraflara sıkacağız değil mi? Karlar sanki burada varmış gibi, dalların üzerinde varmış gibi.
Evet.
Baba kulağına bir şey söyleyeceğim.
Of. Aman kolyeme takıma da gelmesin ha babişkonun.
Allah'ım ya.
Evet. Sıkmaya başlayalım.
Baba kulağına bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Baba.
Sessizce söyle.
Hayır.
yetmiş milyon bizi izliyor.
<laughs> Ne kadar?
Kulağıma mı?
Evet.
Dur kulağıma bir şey söyleyecekmiş.
Kar yağmış gibi efekt ekle.
Kar yağmış gibi efekt mi ekleyeyim?
Evet.
Of of! Sanayici gibi sıktın kızım. Perdeye geldi ya.
Ya sanayici gibi süslüyor ya.
Lokal altı boya var mı ağaçta?
Ya Allah'ım ya.
<laughs> Ya baba.
Babam biraz çek.
Tamam dur, o şapkalarınızı bir çıkartın. Kulaklarınız daha da ön plana gidiyor evlatlarımın. Oğlum arkadan tıslıyorsun sen ya. Tamam. Oldu da ya bu. Bayağı bitirdik. <coughs> Zehirlendik ya.
Biraz böyle öksürebilirsiniz.
Normal mi bu hocam?
Normal.
Yunus hocam. <laughs> Zehirlendik. Tamam, İ S G burada. A sınıf burada.
Tamam.
<coughs>
Şimdi arkadaşlar,
Baba şeyle çıkardık ya.
Hı.
şimdi herkes
Dur ya, ben pencereyi açacağım kızım, dur. Boğulduk ya.
A yüz birden iğrenç bir tane köpük almıştı bakın. Babam bile bundan daha iyi bir köpük kullanıyor yemin ediyorum.
Tıraş olurken mi?
Evet.
<coughs> Allah ya.
Bu ne ya?
Vallahi bu
Geçiyor.
O zaman
ne ya?
Neyse siz
izleyicilerimize de almasın buradan. Zehirledi bizi.
A yüz birden almasın.
Şu zavallı çocuğa bak bak. Kulağına hale geldi. <laughs> Sprey yiyince.
Tamam. Oraları kapatıyoruz.
Tamam.
Zehirlendik zehirlendik.
<coughs> Vallahi <coughs> zehirlendim ha.
Şimdi ağacı herkes yanlış süslüyor.
<coughs> Oğlum dur ya, İ S G'ciyim ya. Şu şişenin üzerindekine bakacağım ben, dur.
Tamam arkadaşlar. Kır, kırmızı köpük görürseniz almayın. Niye mi? Bir, bir, bir şey sıktık, o, o köpük ze zehirliydi. Sü sürekli biz balkona çıkmak zorunda kaldık.
Zavallı baba ne oldu?
Zavallı baba.
Ciğerlerime doğru. Zehirlendik.
Evet, zehirlendik.
Tamam tamam.
Ve şimdi
Noel babaları geyiğin altına koyalım. Çünkü normalde Noel babalar geyiğe biner. Öyle yani.
Ama geyik Noel Baba'ya binmiş.
<laughs> Hayır ya, bir şey olmaz.
<laughs>
anne Noel baba
Bizim köpük valla.
Yalan oldu. Babayı zehirledi.
Evet.
İş güvenlik uzmanını.
Valla bu Noel baba bize küstü ya. Zavallı.
<laughs> Hiç bize bakmıyor.
Yeah, uh, here we go. It's that time of year. Let's get turned off the Christmas cheer. Now here's a little something that you heard before, but this time, yo, we gon' add a
Ağzından Noel şekeri.
Evet, bu bunu
Yılbaşı
little more.
Kore Koreliler yiyor.
şekeri.
Kimler yiyor?
Kore.
A fire little twist to an old tradition.
Ya baba baba kişiler
Bu cadılar bayramı.
This year we gon' get wild.
yiyor.
Koreliler diyor.
Jingle bells with a new
Baba bazı kişiler bu, bu şekerli böyle.
Ya var. Türkiye'de de çok narin satılıyor.
Narin mi satılıyor?
Evet. Yılbaşında falan satılıyor.
Nadir olmasın o.
Ege ver onu şuraya as.
Arkadaşlar.
Tamam.
Belli ki arkadaşlar bir ağaç süsleyeceğim diye derslerini ihmal etmiş. Mira şu çok yakın olmadı mı? Bilekliğimle. Şu. Gel Miroş. Şuraya takılması lazım değil mi? <laughs>
Hayır ben takmadım. Benimki burada. Hayır benimki burada.
Sahtekar Mira.
Night, I can light your fire. In L A, it don't snow. It's way too hot to drive a sled on the road. It's a winter wonderland as we riding round. We turn the air off and let the top down. Pacific boom, you can hear it for miles. Kick it jingle bells with that hip hop style. Pacific boom, you can hear it for miles. Kick it jingle bells with that hip hop style. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. The squad is getting
Takıyorum.
Ne yapayım? Başlatayım.
Ama başladı.
Aç. Hani yıldız? En son ikiniz beraber takın ortak.
Ver.
Ama anladım.
Benim boyum yetmiyorsa ben de.
Düşmeyin. Durun ben o zaman yardım edeyim size.
Ağacınız da böyle yamuk durabilir.
Tamam. Aa!
Aa.
<laughs> Ağaç.
Bir şey olmaz, boş verin. Ne güzel bize bak. Baba bak şöyle, şöyle duruyor.
Ağaç niye böyle oldu? Allah ağaç ne hale geldi. Yaşlı bir ağaç herhalde bu. <laughs> Durun onu ben düzelteceğim.
Lambaları takıyoruz.
Baba kaldıracak onu.
Tamam. Işığı kapat.
Tamam patron.
Even though it's Christmas, I'm still going hard. You know Santa Claus could get these bars. I'll be up late waiting after dark, cause the party don't stop once we got the spark. Jingle bells, jingle bells, jingle
Yani salı günü de biz hediyeler açacağız. O yüzden yani kanalım.
Ta takip etmeyi unutmayın.
Evet. iki bin yirmi beşte görüşürüz.
iki bin yirmi beşte görüşürüz.
Oh, what fun it is to ride, and now we're getting paid.